Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altmış seconds oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyun. altmış seconds, altmış saniye. Bakın bu oyunun uzay bölümü de var bakın. Çok güzel. Paralı ama Play Store'dan indirmek isterseniz paralı. Evet bakın göz gösterelim size buraları, gezdirelim. Bakın bu neymiş. Şöyle ayarlara bakalım bir. Ted adam. Bu bizim adam. Hmm. Tamam, anladık. New Game diyelim. Klasik diyelim. Survival. Evet, seçtik. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bunun iki çeşidi var. Birinde siz kendiniz şey yapıyorsunuz. Diğerinde survival. Her şeyiniz hazır oluyor. Bakın göstereyim. Oo, her şeyimiz var. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şeyin videonun daha gel devamını gelmesini istiyorsanız veyahut da uzay versiyonunun devamını gelmesini istiyorsanız sadece like atın ve abone olun. Evet, kimse bir yere gitmesin. beş günde bir herkese yemek vereceğim. Evet, beş gün. beş gün olacak birine yemek. beş gün olacak birine yemek. Gel bakalım. Hasta olan malon yok. Güzel, çok iyi. Böyle devam edelim. Dışarı kimse gitmesin, yok. Bak bu halsizmiş. Acıkmışlar mı? Ne olmuşsa. Ölmesinler de bakalım. Oo, oo bunlar çok acıkmış yalnız. Ted şu susamış. Yok abi, bir gün daha dayanırsınız. Yarın vereceğim yemeklerinizi falan. Dayanırsınız bir gün ya, bir gün. Ölmeyin he. Oo güzel. Tamam, yemek ve suyu hak ettiniz. Dayandınız beş gün. Güzel. Böyle herkese yemek ve su gönderiyoruz. Dışarı kimse gitmesin. Erzaklarımız az olursa dışarı gideceğiz. Radyomuz var. Çok iyi ya. Devam ediyoruz. Evet. Her şeyimiz var bizim. Evet, onuncu günde yemek vereceğim. Hayır hayır, kart oynasınlar. Basacaktım. Ama basınca oynuyorlar galiba. Çalmadı müzik ha. Oynayın hadi, bunlar oynayın. Bir şeyler yapın, delirmeyin ama sakın he. Delirmeyin.
<clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Bunun uzay versiyonunun gelmesini istiyorsanız sadece like atın. Veyahut da yorumlara yazın. <clears throat> Uzay uzaylı bölümüme de gelsin diye. Uzay olanı. Kartlarla. Şimdi bir dahaki gün herkese yemek ve su. Bendensiniz yine, hadi bir dahaki gün. Herkese yemek ve su. Acıkmışlar bakın, hamburger çiziyorlar. Tamam. Evet. Bakalım. Susamış bu. Ted acıkmış susamış. Acıkmış susamış. Susamış. O zaman tamam. Yemek ve suyun sırası geldi. Hop ve hop. Tamam. Siz böyle iyi. Erzaklarımız azalıyor mu? Yok, daha var erzaklar. Telefon mu çalıyor? Herkes iyi durumda ama şey hasta gibi. Kız. Şu kız hasta gibi. Kişi kilolu. O gitsin. Kapıya mı ne? Bir şey yazıyordu, okuyamadım. Day on iki. İnşallah hasta değildir kimse ya. Kiti harcamak zorunda kalmayayım, sağlık kitini. Çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. O hasta olan kişiyi direkt iyileştiriyor. on beşinci gün herkese yemek su. Devam et, devam et. Yok, kimse gitmesin bir yere. Radyo kullan. Bozmazlar inşallah. Hadi. Güzel. Radyoyu açtık. Tamam. Sinyal alabilirsek çok iyi. Tamam, kimse daha bir yere gitmesin. Oynayın abi. Dom, taşlarla oynayın, oynayın. Delirmeyin yeter ki, her şeyiniz var. Sakallar çıkmış. on beşinci gün. Bakalım acıkma susama var mı? Susamış, susamış. Susamış. Hepsi susamış. O zaman hepinize bir su. Yemek yok. Bir dakika yemek. Yemekte on yedinci günde vereceğim arkadaşlar yemeklerini. Susamışlar çünkü hepsi. Evet. on yedinci günde yemek vereceğim hepsine. Evet, on sekizinci günde birini de gönderebilirim dışarı. Day on yedi. Evet, herkese yemek, su değil, sade yemek. Evet, on sekizde biri gitsin. Yok abi, kimseye bir şey verme. Galiba şey istiyorlardı. Biri dışarıdan takas falan. Evet, biri gitsin şimdi. Kimi gönderelim?
Evet arkadaşlar, kimi gönderelim? Dombili'yi gönderelim gitsin. Ne verelim eline? Gitmek olmaz. Radyo hayır. Fener'le gitsin. Önünü önünü görür en azından. Aha gitti vallahi. Dombalığa gönderdik. Kaçıncı günde yemek su vermiştik ya? Ne diyor? Hiç vallahi okuyamıyorum. Geçiyorum. Oo. Abimiz grip olmuş. Hayırlı olsun, abimiz hasta olmuş. Kapıyı o düğmeye basmayacaktık. Hayır diyecektik. Bitti. Bitti mi? The end yazdı, gördünüz. Son yazdı. Evet arkadaşlar, bir el daha oynayacağız. Bakın göstereyim. Bütün hepsinden önce Survival'ı denedik şimdi bakın. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen new game diyelim. Klasik diyelim. Survival'ı denedik. Şimdi sıra bunu deneyelim. Bir dakika. Easy. Tombalak daha iyi olsun. Olur. Evet bakalım. Görev mi? Ne bunu anlamadım. Bakalım. Hmm. Ne nerede? Burada su var. Sular burada fazla. Tam ilk başta şu dombalağı atayım. Başlayacak. Hadi. Gaz maskesi alayım ilk ya. Dombalak boş ver de. Başladı. Aldım gaz maskesi. Dombalak gel. Tamam koş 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 koş. At. Şimdi gel. Şuraya su. Su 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 su. Su almamız lazım. Al baltayı. Su al. Tamam. Çek su. Bir daha. Gelir mi? Gelmiyor mu? Tamam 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 tamam. Git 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 git. At. Allah, buraya niye geldim? Koş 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 koş. At. Yemek yemek yemek. Sağlık kiti sağlık kiti sağlık kiti. Kiti al. Hı, tamam. Aa, alamıyoruz. Bırak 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 bırak. Tamam attık. Koş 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 koş. Yemek su yemek su. Şurada yemek. Bir yemek daha. Tamam. Zaman daralıyor.
Şuradan bir su alalım. Dön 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 dön. Hayır. Çocuğu mocuğu kadını unuttuk. Çocuğu aldık. Attık. Hayır ya. Ama abi kadını unuttuk. İki kişiyiz yani. Pardon, üç kişiyiz. Kadın öldü. Abi kiti aldık ya, çok şükür ya. Sağlık kitini aldık. Oh, ona tamam. Çok iyi. The end mi? Başlamadık ki daha. E niye? See for now diyor. Abi niye, ne oldu? Niye ki? Abi niye bitti? Neyse, bunu denemiş olduk. Bunu zaten biliyoruz ama yine bir deneyelim. Bunun diğerinden farkı yok. Bomba atılıyor. Eşya toplamaya çalışıyoruz. Evet. Bunu denedik galiba. Tamam, bakın şimdi gir buraya. Su mu almam lazım direkt. Tamam. Sağlık kiti nerede? Diğer mutfakta. Buradan hemen yemekleri alayım. Atayım direkt. Hadi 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 hadi. Topla topla topla. Topla yemekleri. Topla. Çabuk. Topladık. Su, su alamıyoruz. Aa, buraya neye geldik? Koş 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 koş. Kadın hızlı ama. Diğer dombalak hiç hızlı değil. Al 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 al. Her şey her şey her şey. Çabuk çabuk çabuk. Tek ben olsam da olur diyeceğim. Aa, takıldı. Oyun takıldı. Lan takıldı. Dönmüyor. Kadın dönmüyor. Lan ne oldu? Ha? Abi zaman boşa gitti ya. Oyun dönmedi ya. Takıldı birden. Sağlık kiti. Bombalı al. Adam al. Adam önemli zaten. Gaz maskesi. Aldık maskeyi. Kızımı bırakamam. Bırakamam. Hayır. Öldük. Öldük. Direkt öldük. Ve direkt öldük. Abi çok kötü galiba. Öldük ya. The end. İkisi kaldı. Neden? Adamı seçseydik.
Evet. Bu da böyleymiş. Maalesef bunda da öldük. Maalesef. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Evet. Bakın. Bunu da en son yapacağım. Atomic Daryl falan. Bak bu daha güzel diğerlerinden. Çok güzel. Bunu ben oynadım bir kez. Acayip güzel. Şu challenge'ları da sonra yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.